Merhaba, arkadaşlar, konumuz, Korhan, optik sistemle donatılmıştır. Bu sistem, gündüz ve gece, her türlü hava koşulunda hedefleri tespit ve takip edebilir. Korhan, kendini koruma ve çevresel farkındalık sistemleri ile de donatılmıştır. Bu sistemler, aracın ve kullanıcıların korunmasına yardımcı olur. Korhan'ın kendini koruma sistemleri arasında, lazer uyarı sistemi, kızılötesi uyarı sistemi ve duman bombası atar yer alır. Korhan'ın çevresel farkındalık sistemleri arasında, termal kamera, radar ve sensörler yer alır. Örnek kod: Korhan'ın silah kontrol sistemi, C++ dilinde geliştirilmiştir. Silah kontrol sistemi, topun ateşlenmesini kontrol eder ve hedef tespit ve takip sisteminin verilerini kullanır. İşte, Korhan'ın silah kontrol sisteminin bir kısmını oluşturan örnek kod. Kesme işareti kesme işareti kesme işareti C++. Hedef tespit ve takip sisteminin verilerini al. Target target eşittir target alt çizgi detection alt çizgi system, get target. Ateş komutu oluştur. Fire command fire alt çizgi command. Fire alt çizgi command, target eşittir target. Fire alt çizgi command, munition eşittir ammunition. Silahı ateşle. Gun alt çizgi controller, fire. Fire alt çizgi command. Kesme işareti kesme işareti kesme işareti. Bu kod, hedef tespit ve takip sisteminin verilerini kullanarak bir ateş komutu oluşturur. Daha sonra bu ateş komutu, silah kontrol sistemi tarafından silahın ateşlenmesi için kullanılır. Sonuç: Korhan, Türk savunma sanayinin en önemli projelerinden biridir. Yüksek ateş gücü, gelişmiş hedef tespit ve takip sistemleri, kendini koruma ve çevresel farkındalık sistemleri ile Korhan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin muharebe sahasındaki etkinliğini artıracak. Ek bilgiler: Korhan, paletli ve tekerlekli olmak üzere iki farklı konfigürasyonda üretilebilir. Paletli konfigürasyon, daha yüksek arazi kabiliyetine sahiptir. Tekerlekli konfigürasyon ise daha yüksek mobiliteye sahiptir. Korhan, Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kullanılmak üzere geliştirilmiştir. Ancak, ihracat potansiyeline de sahip bir sistemdir. Korhan, Türk savunma sanayinin teknolojik gelişimine önemli katkılar sağlayacak bir sistemdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.